Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Otacı markasının %100 doğal gül suyu yüz spreyinden bahsetmek istiyorum. Ben bu ürünü çok uzun süredir kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Cildinizi böyle ferahlatıyor, canlandırıyor ve tazeliyor. Benim çok severek kullandığım ve sürekli yanımdan ayırmadığım bir ürün. Özellikle böyle küçük 50 milimlik bir şişede olması çantama çok rahatlıkla sığıyor. Gün içinde ferahlamak istediğimde cildime sıkabiliyorum. Ben genellikle tonik olarak veya arada nemlendirici olarak kullanıyorum. Tabii ki de bir nemlendirici krem gibi bir etkisi yok ama yüzümü temizledikten sonra böyle bazen bir kuru bir his olur ya, onu alması için veya böyle ferahlatması için sıkıyorum. Gayet güzel bir etkisi oluyor. Herhangi bir yan etki görmedim. Zaten içeriği bu markanın çok güzel. Doğal içerikler bulunduruyor. Boyar maddeler, paraben, silikon gibi kimyasal maddeler içerisinde bulunmuyor. Böyle daha yakından da göstermek istiyorum sizlere. Zaten markanın ürünleri vegan ve hayvanlar üzerinde deney yapmıyor. Gerçekten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben Otacı markasını çok severek uzun zamandır kullanıyorum bütün ürünlerini. İlerleyen videolarda da sizlere zaten bahsedeceğim. Bu arada bu ürün gerçekten küçük ve güzel bir ürün. Ben bir tanesini buzdolabına saklıyorum. Birini de yanımda alıyorum. Özellikle soğuk olduğu için böyle yaz aylarında vesaire cildime daha iyi geliyor. Böyle ferahlamış hissediyorum. Makyajdan sonra cildinize bir tonik arıyorsanız veya böyle ferahlamak için, tazelemek için bir ürün arıyorsanız bakabilirsiniz. Bunun içeriği bittikten sonra da böyle şişe halinde satılan başka bir aynı gül suyu var. Ben onu içerisine kendim dolduruyorum bundan edinip. İsterseniz farklı bir markayı da koyabilirsiniz. Siz bilirsiniz ama ben bunlardan çok memnunum. Eğer bulabilirsem alta linkini eklemiş olurum zaten. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.